Abi bu oyunu net çekmeniz lazım, bin bölüm çekin amına koyayım, gerçi sen olduğunda ne kötü ki.
Kanalı niye artık hiç yok?
Anasını satayım, dışladık abi gruptan.
Abi ben iyi değilim.
Tuğkan abi lütfen Mert abiye söyler misin video atsın lütfen abi, de iskan at Mert abi. Abi oyunun iyisi kötüsü yok, senin oynadığın her oyunu eğlenceli yapıyorsun.
Üstad bir kalp at be, içimiz buruk çok kırıldık.
Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan.
Abi çok hastayım, her an hastanede uyanabilirim ama sen beni çok neşelendiriyorsun, teşekkürler.
Ay canını yediğim ya.
dokuz yüz altı izlenme olmuş, devamı gelsin artık.
Bunlar da şey tayfa. Çok gıcık oluyorum buna.
Helalden çalmış, yakışmadı abi.
<laughs> Aynen kardeşim.
Kordi çok akıllı adam ya, laflara bak.
İltifatın yalanı hakarettir.
Gözünden kaçan yerleri gördükçe gözüm çeti aradı, yer altında şifre çıkabiliyor.
Ne oldu lan çete?
Hala yapıyorsun. Gıcıklığına mı yapıyorsun ya?
Oho Eray'dan çalmışsın iki kan abi ya.
Abi bak vallahi billahi bunlar imposter. Bunlar beni Twitch'te bitirmeye çalışan adamlar.
Tuğkan abim eskisi gibi zevk vermiyor, o Warband zamanlarında kalsaydım hep. Eskisi gibi zevk vermiyor.
Ya dön aynada göt deliğine bak. Amına kodum bunu.
Fulya'nın ekipte olması nedense hiç hoşuma gitmiyor, sardırmıyor.
Ya karım sal.
Market nerede, hepinizin toto işine şap şap yaparım bak. Abi Eray'dan mı gördünüz?
Belanızı sikerim yani bak çok net söylüyorum.
Abi R-Place gelmen lazım. Bayrak gitti, yardım et.
Nasıl elden gidiyor ya? Hayırdır lan?
Tuğkan yaşlandı artık. Elinde sapan var, kullanmadan dümdüz koşuyor.
Yanlış söylemişim yaşım arkadaşlar. yirmi altı diyeceğim yirmi sekiz demişim.
Hapishane deyince biri geldi aklıma ama kim?
Ay delirtecekler beni ya.